Kağıthane Eyüp İstanbul Havalimanı metro hattı ile çok önemli, çok değerli bir projeyi İstanbul'umuza ve ülkemize kazandırmanın gururu içerisindeyiz. Bölgenin en önemli küresel aktarma merkezi olan İstanbul Havalimanı'na metro hattımızın Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattı entegrasyonu sayesinde tüm raylı sistemlerle doğrudan güvenli, hızlı ve ekonomik şekilde ulaşmak mümkün olacaktır. Bahar aylarında da bu hattı metrobüs ve Hacı Osman Yenikapı metrosu Zincirlikuyu istasyonları ile entegre edecek yaklaşık 3,5 kilometrelik bir etabı daha tamamlayarak hattımızı 37,5 kilometreye çıkaracağız. Saatte 120 kilometre hız ile Türkiye'nin en hızlı metro araçları da bu hattımızda çalışacaklar. Hattın işletmeye açılmasıyla İstanbul Havalimanı'na Kağıthane'den sadece 24 dakikada, Göktürk'ten 12 dakikada ulaşılabilecektir. 22 Ocak 2023 Pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle hizmeti açıyoruz. Şimdiden İstanbul'umuza, Türkiye'mize hayırlı olsun.